Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Golden Spartan, namı diğer Führer Cerberus. Uzun süredir video gelmiyordu. Arka arkaya iki tane video attım. Daha atmam ha. Ona göre. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle beraber takasçı arkadaşlar için, TF2 üzerinden takas yapan arkadaşlar için açık arttırma sistemi nasıl işliyor bunu göstereceğim, anlatacağım. Güzel bir kar sistemi göstereyim, zaten oturtacaksınız kafanızda. Öncelikle Scrap TF'e girdiniz. Site bu. Ardından yukarıda şöyle bir ibare var. Auction, açık arttırma. Buna bastınız. Şimdi burada ne var? Public, Create, Site Inventory, Deposit, işte Join bir şeyler, benim şeylerim. Şimdi Public'e bastık. Nedir bu? Bu şudur arkadaşlar. Herkes buraya eşyasını koyar. Eşyası için belirli bir fiyat belirler. Daha sonrasında buradaki süreç boyunca buraya belirli fiyat atarlar. Örnek veriyorum. İşte ne kadar bu? Diyelim ki şöyle yapayım birazcık. Diyelim ki ne kadarmış bu? İşte minimum 30 ref istiyor. Ve veyahut da 2K verip direkt alabilirsiniz. Şimdi ben size hemen bir tane nasıl yapılır onu göstereceğim. Sizin de kafanızda sistem otursun. Bu kısma geldik. Açık arttırmaya bastık. Create yazıyor. Auç, ben bunun okunuşunu öğrenmem lazım. Auction. Evet. Oluştura bastık. Böyle bir ekran hemen karşımızda. Ama bundan önce şunu da göstermem lazım. Önce buraya girmememiz lazım. Önce şunu yapacağız. Çok özür dileyerek düzeltiyorum. Önce Deposit Item kısmına bastık. Şimdi Deposit Item ne? Site senden şunu istiyor. Bana itemi ver. Ben birisi bu teklif yani şöyle bir şeye izin vermiyor site. Hani eşya bende kalsın, fiyatı beğenirsem, öyle bir şey yok. Bastın mesela, ben bu hacılamış olduğum itemi alıyorum fakirden. <laughs> Şaka. Aldık, buraya koy. Deposit item dedik. Site hemen size bir takas teklifi gönderiyor. Diyor ki ben senden bunu alıyorum. Karşılıksız olarak alıyor bu arada. Sitede öyle çalınma, işte gitti gelmedi gibi bir şey yok zaten. Site gayet bilindik ve büyük bir site. Şimdi bazılarınız soracak, o köşede Windows'u etkinleştir niye? Arkadaşlar, zevk. Buna bastık. Hemen şöyle göstereyim hatta. Görmüş olduğunuz üzere benden bunu istiyor. Hemen şüpheli görünüm ama hemen kabul ettik. Enayi gibi. <laughs> Evet, çalındı item. <laughs> Şaka. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani çalındı, geri gelmedi gibi bir şey düşünmeyin. Öyle bir şey yok. Hemen onaylayalım telefonumdan da. Şu şekilde. Evet, item gitti.
Bunu kapatıyoruz artık. Bekleyelim. Evet. Takasınız onaylandı, kabul edildi. Geçerli. Şimdi artık itemim sitede. Hatta şöyle gösterebilirim. Site inventory'e bastığınızda burada bakın iteminiz var. İstediğiniz zaman, isterseniz vaz mı geçtiniz sonunda hemen basın buna. Withdraw deyip bunu alabilirsiniz direkt. Yani sitede kalmıyor eşya. Create dedik. Önce bir isim. Mesela ne olsun? İşte Grey Whale. Heh. Şimdi minimum bid, yani en az ne kadar basabilir bu oyuncular buna? Ben diyorum ki 3 ref. Mesela normalde bunun fiyatı zaten 3 ref. Ben 3 ref dedim buna. Ardından diyor ki size hani herkesin girebileceği mi olsun yoksa kişiye özel mi? İsterseniz bunu arkadaşlar arasında da böyle yapabilirsiniz. Private o yüzden. Public dedik. Kaç saat sürsün diye. En az 4 saat, en fazla 4 gün varmış arkadaşlar. Ben genelde 4 saat yapıyorum. Sniping Prevention, bu da şu demek oluyor. Şimdi örnek veriyorum. Birisi 3 ref attı. Birisi 4 ref attığında size bildirim geliyor. Veyahut da o outbid olan adamı, yani onun daha fazla veren adama da bildirim, daha az veren adama da bildirim gidiyor. Ya ben bunu genelde enable diyorum. Sıkıntı olmasın. Buraya da yapmış olduğunuz bu müzakeredeki işte şeyinizi, münazara mıydı lan? Ondaki şey mesela örneğin ben ne yazıyorum? Item bids acceptable. Hadi bakayım. Buraya da kaç vererek direkt alabilirler. Yani böyle arttırma falan ona girmek istemeyen insanlar için buraya yazacaksın. Örnek veriyorum işte 5 refe hemen alabilirsiniz. Mesela ben 6 yapıyorum. Niye? Çünkü ya da 5 yapayım hadi. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Burayı boş bırakırsanız arkadaşlar sonsuza kadar 4 saat boyunca en yüksek teklif verene gider. Ama ben çok tavsiye etmiyorum çünkü çok umursamıyorlar. Minimum bid'i de aynı şekilde eğer ki 0 yaparsanız bir silahtan başlar. Yani bir silah veren ilk bid'i atmış olur. En düşükten başlar. Ben garanti almak için genellikle böyle yapıyorum. En düşük fiyat, eşyam boyalıysa en düşük fiyat boyasız fiyatı ve maksimum almak istediğim fiyat. Ben bunu 3 refe aldım. Boyasız haliyle aldım. Yani boyasız fiyatını aldım. 5 refe de hemen veririm diyor. Şimdi bir husus daha var, onu da göstereyim. Şimdi size diyor ki kabul edilen itemler. 3 tane dal var. Nedir? Currency only, yani sadece metal ve key kabul edebilirsiniz. Any item and currency, yani herhangi bir eşya veyahut da işte bu key ref veyahut da any items except currency, yani sadece item istiyorum. Bu size kalmış. Mesela ben ne yapıyorum? Any item and currency diyorum. Şimdi bu çıktı. Ne bu? Diyor ki adam sana gelecek olan eşyanın kaçta kaçı sayılsın. Örnek veriyorum. 2 reflik bir şapka var. Eğer ki ben bunu %50 yaparsam 2 reflik şapka 1 ref olacak. 4 reflik şapka 2 ref sayılacak.
Ben bunu genellikle şöyle yapıyorum. 85 diyorum. Kafi zaten, yeter. Yani çok çok şey oluyor. Bu da işte skin ve savaş boyaları şey yapılsın mı? Onaylansın istiyor musunuz diyor. Bunu da isterseniz buna basarsanız skinler ve savaş boyalarını da kabul ediyorsunuz. Ardından şuraya geldiniz. Buna bastınız. Selected item'a geldi. Şu anda hazır. Açık arttırmamız şu anda hazır. Buradan create dediğimiz anda burada gene gösteriyor. Emin olmak için buraya bakabilirsiniz tekrar. Minimum 3, instant 5 falan filan. Herhangi diyor bir sıkıntı yok diyor. Ha diyor, vermez diyor size bid atan adam bu 24 saat içerisinde vermez diyor. O adam banlanıyor. 7 gün falan banlıyor. O yüzden hiçbir sıkıntınız yok. Yani item her türlü sizde kalıyor. Öyle söyleyeyim. Kabul ettik. Kabul ettikten sonra artık hazır. Fakat şöyle bir şey var. Scrap TF'in güvenlik prosedürü olduğu için bir süre bekletiyor sizi. Şu an mesela daha aktifleşmedi. Önce bir bakıyorlar eksik var mı, gedik var mı, bir şey scam mı, muhabbet var mı bakıyorlar. Uygun görülürse start'a bastığınızda direkt başlatabiliyorsunuz. Orası şey yaparken ben de size şuraya göstereyim hızlıca. Bu görmüş olduğunuz yerde ne var? Bütün açık arttırmalar, girilmiş açık arttırma, benim açık arttırmalarım var. Burada yine aynı şekilde en yeni zamanı kalan, yani zaman üzerinden minimum bid, direkt alım, işte şu anki bid ve random. Mesela örnek vereyim, ben time left dedim. Buna da bastım. En son dakikaları kalanlar geliyor önüme. Buradan da iyi şeyler çıkıyor. Mesela bakın bir K'lik boyası olan şapka adam 5 ref demiş. 7 dakika sonra bitecek. Ben buna 5.33 koysam işte o kadar. Nedir? Bak. Mesela boyalı 1.88 ref diyor. Bazen bunun normal fiyatı 1.88. Adam mı kandırıyorsunuz? Burada mesela bir sürü şapka var. Adam 38 demiş. Bak burada büyülü bir şeyler var. Burada KS Dragon Slayer Shotgun var. Factory 30 ref. Hiçbir şey. Bak. Ne bu? Sarı boyalı. Bunun normal fiyatı 3 ref falan. 4.66. Yani buradan böyle baktın. Mesela örnek veriyorum. Ben buna geldim. Buna bastım. Bid vereceğim. Beğendim. Şu an ne kadar? 4.66 diyor. Ben buna 5 ref atmam lazım. Hemen bid items diyoruz. Envanterimiz yükleniyor. Mesela tık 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 yaparsam böyle bakayım. Aynen. Yok, şöyle yapacağız. 5 ref yaparsam place bid dersem artık ben 5 refe bunu almaya hak kazanıyorum. Bekletiyorlar. 30 dakikanın sonunda benden fazla veren olmazsa item benim. Hemen tekrar benim şeyime döneyim. Bastık. Start dedik. Ve artık aktif. Artık 4 saat boyunca buna oyuncular en aşağı 3 ref, en fazla da 5 ref vererek alabilirler arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eksik olduğunuz konular varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplarım. Oldukça karlı bir sistem. Hiçbir şey de kaybetmezsiniz. Tavsiye ederim. Hayırlı, uğurlu. Evet.